Fatih doğduğunda sıfır yaşında, Aliye'nin yaşı Fatih doğduğunda Murat'ın yaşının yarısıdır. Dolayısıyla x dersek Aliye'ye, Murat iki x yaşında olur. Aliye Murat'ın o günkü yaşının iki katına geldiğinde, yani Aliye dört x olduğunda aradaki fark üç x'tir. üç x yaşlanır. Her birerlerine bu yaşı ilave edersek Murat beş x, Fatih de üç x olacaktır. Daha sonra o senenin sayısal değeri Murat'ın doğum yılının sayısal değerinden otuz daha büyüktür. Bu Murat otuz yaşındadır demekle eşdeğerdir. otuz dersek x buradan altı olarak bulunur. Dolayısıyla beş x ile üç x arasında iki x fark vardır. Dolayısıyla Fatih ile Murat'ın yaş farkı sabittir. on iki olacağından doğru cevabımız E seçeneğidir.